Yani ortak kanala ne yapıyoruz? Video atıyoruz arkadaşlar.
Vektör. İkinci vektör.
Kanka ben şu arkada.
Vektör koleksiyonu. Adam var bu arada. Ama benim orada değil.
Benim burada öldürmeye çalışıyorum.
Geliyorum.
Kanka dur.
Arkalayacağım onu. Tek herkes beni mi arkalayacak? Ben de onları arkalayayım. Ne haber dostum?
Botçuk dur ya. Botçuk.
Ha, sen o dışarıda mı? Hı, ben gerçek zannettim. Yo, gerçek. Ben senin burada gerçek adam var diye korktum herhalde.
Yalnız bu ikisi de gerçek kanka.
Nasıl ya?
Evet.
Gel sana vektörünü vereyim.
Hemen geliyorum.
Mermili.
Hemen geliyorum.
Aa, gerçek.
Oğlum çok yakından sıktı.
Gerçek mi? Geliyorum. Evin içinde mi?
Nerede lan bu?
Evin içinde kas güç var. Ama bekle. Yukarıdan mı sıkıyor tepeden? Yok.
Nereden sıkıyor bu kanka? Şu an hiçbir şekilde göster.
Buradan bir yerden sıkıyor. Bak. Şu evde kas güç var.
Kanka bot taklidi yapıyor benim.
Alacaksın. Gidelim.
Kanka neredesin? Ha burada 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 burada.
Evin içine.
Burada evin içinde.
Peki.
Lan bot lan bu.
Aa, senin yumrukların botçuk değil mi o?
Evet.
O bot değil. Adını görmüyor musun?
Bot gibi oynuyor ama ne yapabilirim?
Hı. Demek ki o adam bot değilmiş. Kas gücü alsana evden. Oy beleş loot. <laughs> Ha dur bekle bekle bekle. Al bismillah. Al al al. 300 mermi. <laughs> Bak tam şu evde, şu odada kask güç var. Tam şu odada.
O adam niye bot gibi oynuyordu ya? Ama gerçekten sağlam bot gibi oynuyor.
O senin yumruklayan botçuk.
Evet. O gerçekti ama ya niye bot gibi oynuyordu? Tutuldum ben şimdi onu. Bot gibi oynama şekline.
Aa, gelsene. Vektörü uzun şeyden buldum diyecektim.
Oo.
Sende varmış.
Gerçek adam var.
Nerede?
Benim olduğum tarafta.
Tamam geliyorum.
Bayağı güzel sprey attı.
Sana mı?
Güzel. Yok. Ama güzel sprey attı. Aha. Bak bak spreyliyor. Oy oy oy.
Bana ses gelmiyor.
Çatır çutur çatır çutur. Ya evet, Red Zone vallahi var ya.
Şu taraftan sıkıyor. Senden gördüm. Ha gördüm. Ha yok şeymiş o, bombaymış.
Bak oradaki şuradaki evlerin kapısı açılmış.
Orada değil mi?
Kanka büyük ihtimalle orada bu Red Zone bizi öldürmezse alırız onu.
O zaman orada.
Sen sağdan mı gidiyorsun? Ben de soldan gidiyorum kanka.
Aynen ben buradan geldim. Aa gördüm, araç geçti oradan. Gidiyor mu araç?
Evet ses var.
Aa, oha! Araçlar birbirlerine giriyor. Kapışma dönüyor.
Kanka benim burada adam var ya.
Adam sana geliyor. Senin oradakine gitti. O da gitti. Bir tane daha geliyor sana. Geldi. Bir tane daha geliyor. <laughs>
Nerede?
O da gitti.
Aa.
Gerçek. Beleş kill mi?
Beleşkil. Bot kili. Biliyorsun ben botçu bey.
<laughs>
<laughs>
O ben de lootluyum ya.
Kanka kanka.
Ay. Hayırdır? Hayırdır?
Beleş loot. Ben öldürdüm ama olsun.
Kanka ben niye buz diyarına geçmiyorum? Söylemiyorsun.
<laughs> Gel motorla gidelim uçalım. Çok seviyorum uçmayı dostum. Gidemiyorum ki, gelemiyorum ki. Gel.
Çok az bekleteceğim seni. Yani
Ben de maşallah her X varmış.
şu an ben tamamım ya.
Tamam gel gidelim. Ben bindim.
Yes of course.
Ben görmüyorum. <laughs> Görmüyorum dedim düştük ya.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimalle bunu biz bir bin yaparız ya. Değil mi?
İnşallah.
Bir bin gelir bunda ya. Gelir gelir gelir. 27 para var. Markete uğrayacak mı?
Bende de 27 para var. Olmaz. Market nerede?
Burada adam yok.
Burada market var mı?
Burada önümüzde market var solda.
Tamam gidelim.
Mini tambur alayım ben bir. Bir de dikey tutamaç.
Son durak. Ben de mermi alayım, mermi alayım.
İki tane dikey ulan dikey tutamacı da marketten alıyoruz ya.
Ah, tamam mermi tuttum.
Böyle bir şey var mı ya?
Aa sen neredesin? Ha. <laughs> Seni görmedim birden.
Kanka mini tamburu takar mısın?
Mermi.
Ben mi takacağım ya?
Mermi aldım.
Kanka şey çıkarsa iyi olur.
Ne?
Victor susturucusu.
O bende yok. Gidelim. Motor, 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 motor. Zamık. Hadi gel drop'a gidelim.
Evet.
Drop'a gireyim mi?
Kaldı.
Vallahi nasıl drop?
Güzeldi bu arada.
<laughs>
Hareket.
Bakayım neyi var? Hiçbir şey de yokmuş.
Şeyden hiçbir şey çıkmamış mı ya?
Drop silahı almış.
Oo.
AMR alırım.
AMR alacağım mı?
Aldım. Bırakır mıyım? Gel gidelim.
Evet.
Galiba ilk kez motor ile adam öldürmüş olabilirim.
Solda sol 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 sol. Sol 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 sol. Yukarıdalar bak, yukarıdalar.
Nereye girdim? Ben nereye girdim?
Kanka bu ne yapıyor ya?
Ben arabanın içine girdim. Çıktım ama. Ay bir tane daha var.
Öldür.
Öldürdüm. Ha, alan. En sonuncusunu AMR ile öldürebilir miyim?
Aynen süper olur. Nerede bunlar ya? Yukarıdalar mı acaba?
Sanki yukarıda biri var ama yanlış mı gördüm? Yanlış görmüşüm.
Çok açıktayız. Kar 98 var.
Bana gerek yok. Aha MRM var ya.
Şu arkaya bakıyorum ben.
İki kişi kalmış. Diğeri de bende.
Sprey 7. Evet. Sende.
Nerede adam biliyor musun? Aşağıda mı acaba?
Kanka alan ölüyormuş, ne gülerim ama.
AMR boşa gider. Şekilli şukulu zıplayarak vurayım mı adamı?
Kanka sende. Bakayım bu tarafta mı?
Nerede? Aşağıda yok. O zaman yukarıda.
Bu tarafta da yok.
Burada mısın? Aa, burada burada. Neredesin? Bam.
Dur geleyim. Oğlum sen ölüyorsun da ya.
Aşağıda aşağı atladım. O yüzden canım gitti.
Dur geleyim de bari çek. Çeksin. Nerede?
Burada orada yukarı çıkıyor. Sana göre. Pam.
Yapıştır. Ulan be.
Pam. Falan gitti.
Hoş.
Ha geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Evet arkadaşlar. Klasik
Dans.
dansımızı yapıyoruz. Hop.
Gel. Dur azıcık yakınına gelelim.
Evet.
Hmm.
Çok güzel.